Büyük bir savaştayız. Hiç konuşamıyorum.
Amına
Şu an bir tane YouTuber var.
Amına kodumun.
Yanımda o YouTuber'la oynuyorum.
Aa, aa, aa.
O YouTuber'ın linkini de vereceğim. O niye video çekmiyorsa anasını. Şu an yanımda o YouTuber.
Senin ben ananı
Has bir sıfır önden başladık. O video geldi sonunda, çattı gitti. Ben bu adamı konuşamıyorum, gerçekten konuşamıyorum. Nefes alamıyorum hani.
Senin ben nefesini açayım ya.
Aslında daha e, aslında on sekiz dakika video gidiyordu. on beş dakika yapmalıydım. Unutmuşum. üç dakika geç hatırlatma benim sil. İşte bir bir durum artık spiker gibi.
Golü ben attım kardeşim.
Aman.
O golü sen bile atmadın ya. Bana bir teşekkür et.
Lan ben atsam ne olacak? Sen atsan ne olacak?
Bana bir teşekkür et.
Yarram onlar birbirine.
Lan Marciano amına koyayım ya.
Oha ki adam oraya atıyor topu, oraya fırlıyor, oradan golü atıyor.
Sen. Sen dursaydım gol atmıştım ama. Benim linkimi niye veriyorsun?
O kadar biriktirdiğim şeyi.
Ben video atmıyorum ki amına koydum ya.
Ne?
Benim linkimi niye veriyorsun ki? Ben video atmıyorum.
At o zaman. Yarramın ucu. Yarramın ucu gitti.
Bak sana otuz kredi getirdim.
Ha çok şey.
Süper Ender'den sana otuz kredi verdim. Bir savaş kazan görevim var. Biraz güçlü oyna ulan.
Yarram otuz santimetre.
Biraz güçlü oyna.
Lan bir nefes alamıyorum.
Biraz güçlü oyna. Bir savaş kazan görevim var Nita'yla.
Tamam lan. Ananı.
Okum lan.
Şuraya oturayım bari rahat ol. Ben yerde oturamıyorum.
Ben ben oğlum ben olmaz.
Ben yerde oturunca şey oluyor. Posta batıyor.
Dur ben seni. Ya bu şeyin size ne günah var amına kodumun ya. Gol geliyor mu? Gol atıyorum.
At. Lan bütün golleri ben atıyorum.
Oha! Me lan tam çizgiyi geçmişti, Max tuttu.
At.
Tam çizgiyi geçmişti, Max tuttu amına kodumu.
Ne paratmış o.
O son anda be.
Tuttu sikeyim.
Şak şunu öldürün, mal mısınız amına kodumun ya? Koduklarım. Şunu öldürün.
Asiktir.
Haydi insanım ben. Haydi gol at amına kodumun.
Amına koyayım, orada Jesse'ye gitti.
Jesse bok gibi ya. Jesse'nin Allah bin belası. Bu arada Jesse'nin annesi Pam'miş. Jesse'nin sevgilisi de Manny'miş.
Allah Allah.
Jesse'nin e, sevgilisi de Manny'miş. Onlara ben anasını sikeyim. Benim en sevdiğim karakteri ben bil.
Lan ee, Allah bilir.
Bakalım. Allah bilir bir Brawl Stars karakterim, Allah'ını seviyorsan mal ya. Şapçığım pası verdim, pası verdim, pas pas verdim sana, pas. Geri zekalı sana pas veriyorum ikidir.
Aha siktim.
Ya bu çakın Allah bin belasını versin ya.
Siktim ha siktim.
Bu çakın Allah bin belasını.
Anasını zaten oraya attı. Geri zekalı nasıl gol atmam bekliyorsun?
Amına kodumu.
Max mi bende para T V atıyor?
Kodumu. Oo.
A, A, Ahmet'i seni bu videodan sonra sikmeye geliyorum.
Ahmet'in yok. Ben seni sikeyim amına kodumun ya. Benle Hasan sonra bu bu maç bu video bitince o Ahmet'in sik sikmeye gidiyor.
Sonra yarrağımın ucu. Geri zekalı insan.
Kodumun ne yapıyorsun? Gerizekalı ayı gol at.
Lan ayı nasıl gol atsın ya?
Ayı atabilir golü.
Ayı topu yarram.
Süperstar'ın ayısı. Gol atabilir mesela.
Hadi at.
Amına kodumun. O nasıl olmadı?
Oğlum bunlar öyle bir tutuyor ki. Hadi. Hadi anasını sikeyim.
Amk insanım ben.
Gol!
Amk insanım ben. Uzatmalar.
Anasını. Şimdi sikilmedik mi biz?
Sikildik. Şimdi biz sikildik. Duvar yok, çimen yok, sikildik.
Daha önce de gol atamadım beynimiz ki. Ha siktir.
Gerizekalı ha sikeyim amına kodumun ya. Hayır hayır hayır.
Şu an bitti.
Oo çok efsane, çok efsane yemin ederim. Mal top bende, şunlara saldır ulan. Lan bir gol atacağız amına kodumun ya. İyi ki bir gol atacağız amına kodumun ya.
Lan sabahtan beri berabere kalıyor abla video çektikten sonra.
Oo. Amına koyayım, fıtık oldum, fıtık oldum ya.
Gol!
En sonunda, en sonunda görevimi bitirdim.
İşte bu! Kaçıncı saniye senin yüzünden onu göremedim anasını.
Görevimi bitirdim. beş yüz jeton kazandım. Görevimi bitirdim sayende.
Wow.
Destansı!
Hayır hiçbir bok çıkmıyor.
Oğlum bu ne? Ben Nita'yı seçtim. Sana Nita rozeti gelmiyor amına kodum.
Lan yaram.
Yarra.
Götürsene bilgisayar koltuğunu oraya.
Yarra amına kodumun biraz kay.
Amına koyayım hep telefon oynuyorsun hep bilgisayar oynamıyorsun bilgisayar koltuğunda.
Bekle ya. Bekle sallama sallama. Bekle lan. Dur sallama bir şey yapayım.
Ha biliyorum. Şimdi bir anda çat diye düşüyor düşünsene.
Çat diye düşmez. Bu kilolu kişilere karşı kalk.
Hadi.
Of amına kodumun.
Hadi lan.
Düştüm burada amına.
Sikiştir orada yaptı.
Düştüm. Ama belli de destansıydı.
Ama ben bu gerizekalı bu bazı götüne pompalı yapacağım. Ama hadi lan hazır. Ana benim kıyafetin aynısı bu kıyafet.
Görevli.
Kıskandın mı yar?
Yarrak sensin ulan. İkimizde de aynı kıyafet var.
İşte yar.
Oo benim karakter görevim yok.
O zaman lan amıma koy.
Bölümü tamamla boss savaşı oynayak mı?
Ne?
Boss savaşı. Sen.
Ben o boss savaşını sikeyim bende yok.
Boss savaşı sende yok.
Ya, yarram var.
İnanmıyorum ben. Ben inanmıyorum.
İnanma.
Amına kodumun üç yüz kupalar.
Bana ne amına.
Sen kaç kupasın? Hemen üç yüz kupa ol amına.
Sağımızda ol yarram.
Çift hesaplaşma oynayacağız.
Evet gevşek çift hesaplar.
Çift hesaplaşma gevşek. Çift hesaplaşma.
Sus lan yarram.
Gevşek çift hesaplaşma oynayacağız.
Senin gevşeni sikeyim.
Karışık. Karışık karakter seçeceğim. Kimi seçeyim?
Ay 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 ay.
Lilia'yı.
E B C D C C.
Ari amına kodumun, benim şarjım yok.
Ar o zaman Army style bebeğim.
Bekle ben geliyorum. Bekle. Bekle ben geliyorum.
Army style.
Bekle ben geliyorum.
Amına hala bir hazır olmadı. Arkadaşlar özür dilerim. Hala hazır olmadı.
Geldim. Telefonu şarja takmaya geldim amına.
Geri zekalı telefonla oynanır mı? Tabi ben de oynuyorum da. Neyse.
Amına kodumun piçi ya.
Biri Icardi koyuyor, biri Blackpink koyuyor amına.
Abicim bir gider misin? Video çek.
Aa.
Ne yapıyorsun? Öyle yapma.
<laughs> Heh.
Şeyimize kırılır.
Biliyorum. Melisa'yı at oyna.
Of kafam. Kafam acıyor.
Ben nereye gidiyorum bak. Diyor, diyor.
Alsana lan iki iki.
Geri zekalı sen al bundan sonra.
Ben buradaki iki ite koştum.
Aha adamlara dalıyorum. Ha siktir kaç.
Amına kodum.
Erol canım bu piçin.
Amına kodum.
Tam ulti atıyordum kaç. Kaç.
Lan niye kaçıyor bunlar noob.
La olsun lan sen ben yokken bir bok yapamıyorsun.
Çünkü onlar proydu amına kodumun.
Aa siktir. Sana dedim.
Onlar hacker'dı.
Heh.
Bunlar noob. Hemen ölür. Amına kodumun. Oo,
Ha siktir git.
götürürsün lan.
Annenin telefonu kapan. Şarj lazım.